Gülerin Yemeklerine hoş geldiniz. Kahvaltı sofralarına yakışan nefis bir patatesli omlet tarifim var. Tüm ön hazırlığımı yaptım. Yumurtalarımı bir kaba kırdım. İçerisine baharatlarımı ekledim ve çırpıcımla iyice karıştırıyorum. Patatesli omlet tek başına bile oldukça doyurucu ve güzel bir tarif arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ve yapımına artık geçebilirim. Tavamın içerisine sıvı yağ ekledim. Kapya biberlerimi minik minik doğramıştım. Onları ilave ettim ve birkaç kez karıştırarak kavuruyorum. Ardından haşlamış olduğum ve doğradığım patatesleri ekledim. Onları da birkaç kez yine karıştırarak kavuruyorum. Bu aşamada dilerseniz yeşil biber de ekleyebilirsiniz. Kavurmuş olduğum biber ve patatesin içerisine çırptığım yumurtalı karışımımı döküyorum. Ocağımın altı orta ateşte açık ve tavamın kapağını kapatıp yumurtaların pişmesini bekliyorum. Yumurtalarım bir miktar piştikten sonra üzerine rendelenmiş kaşar peyniri serpiştiriyorum. Patatesli omlet tarifini yumurta sevmeyen çocuklar için de yapabilirsiniz. Pizza tadında gayet de güzel beğeneceklerdir arkadaşlar. Omletimin üzerine kaşar peyniri rendesini serpiştirdim ve kaşar peynirleri hafif eriyene kadar tavamın kapağını yine kapatıyorum. Omletimin altını kontrol ediyorum arkadaşlar, gayet güzel pişmiş. Üzeri de piştiğine göre artık ikiye katlayıp servise hazırlayabilirim. Görmüş olduğunuz gibi gayet lezzetli güzel bir omlet oldu. Mutlaka bu tarifi kahvaltılarınız için denemeyi unutmayın. Sizlere bir de dilimlenmiş halini göstermek istiyorum arkadaşlar. Oldukça pratik ve bir o kadar da doyurucu olan patatesli omlet tarifimi mutlaka deneyin. Bir tarifimin daha sonuna geldik. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Gülerin Yemeklerinden herkese sevgiler.